Olsa çıkar arar babasını. Biz nasıl yapıyorsak. Diyor ya, sevmiyormuş ya amcam bizi.
Evet, amcan sizi sevmiyor. Niye arıyorsunuz dedi.
Amcam bizi sevmiyormuş. Niye aramaya çıkmışız ya?
Evet. Şu bahçeyi de,
Sevsin sevmesin. Bir insan beni sevsin diye aramıyorum ben.
şu bahçeyi de bir gösterir misin Buse'cim bize? Hani aile izin verdiği müddet şeyce.
Hemen gösteriyorum size. Buradan çıktığımız zaman direkt bahçeye ulaşıyoruz.
Sen çıkarken dur yavaş çık. E, bu arada Hamdi Bey, siz hani bu e, duvarların örülmesine vesile oluyorsunuz ya.
Doğru.
Yani sizin bu duvarları örmenizin istenmesinin nedeni neydi? Yani amaç neydi?
Alacakların sıkıştırdığını, kendisini ya da Tuğba'nın tehlikede olduğunu, özellikle ya kendini öde ya kızını diye baskı yapıldığını falan söyledi.
Hı.
Çok huzursuz olduklarını ilettiler bana.
Ama bu duvar neyi saklayabilir ki? Duvarın üzerine ben bile çıksam karşı taraftan atlarım. Hani duvar yani bir koruma.
Müge Hanım, size ben dün hatırlattım, B T R'yi izleteceğiz. Ben orada zaten söyledim. Yine tekrar söyleyeyim. Ben onlara itirazda bulundum zaten bu duvar konusunda. Dedim ki siz duvarları ördürdünüz, tamam gelemedi dışarıdan birileri. Peki siz hiç dışarı çıkmayacak mısınız dedim ya. Hapishane hayatı mı yaşayacaksınız burada? Siz bu işten vazgeçin. Sizin burada huzur bulmanız eğer durum anlattığınız gibiyse dedim. Siz burada huzur bulamazsınız. Siz bu düşünceden vazgeçin. Israr ettiler. O zaman dedim gelin bizim arkadaşa ne istiyorsanız, nasıl ödeme planınız varsa gelin ödeyin dedim.
Hayır iyi de o duvarlar yani kimsenin yani Çin Seddi de değil yani sonuç itibariyle.
Yok canım, ne alakası var ya.
Duvarları bir görebilir miyiz? Sanki Çin Seddi yani ne olacak ki dışarıdan alacaklı gelecek.
Müge Hanım, burada parantez içi bilgi verebilir miyim?
Buyurun. Ne, neci bilgi?
Şimdi bizim e, bütün tarlalarımızın, arazilerimizin sınırlarına biz an diyoruz. Bu duvarların yapılmaya başladığında onlar vardı.
Hı.
Yani orada bir kazı mazı yapılmış olsa onlar bozulmuş olurdu.
Ama siz ne kadar zaman sonra yaptırdınız Mehmet Bey'in kaybından? Hemen mi?
İşte Gülbahar Hanım söyledi, ben tarihleri hatırlamıyorum.
Hemen mi yapıldı?
Üç ay, beş ay, bir yıl.
En az altı ay falan olmuştur, bilmiyorum yani.
Ha, yani yakın zamanda. <clears throat> Evet, duvarlar bunlar değil mi Buse'cim? Bir göster.
Evet evet bu bu.
Evet evet Müge Hanım, burası zaten e, Hamdi Bey'in bu duvara aracılık ettiğini de duvarı ören kişi de bize bahsetmişti. Yaklaşık bir buçuk metre kadar e, bu duvarlar var. Yani e, dışarıdakilerin içeriği görmesi çok mümkün gözükmüyor. Ancak yüksek kattaki binalardan içeriği görebilir insanlar. Ya iddiaya göre Hamdi Bey'in de bize söylediğine göre e, Gülbahar Hanım'ın e, rahatsız edildiğini köylü tarafından, e, kızının tehdit aldığını, rahatsız edildiğinden dolayı bu duvarların örüldüğünü söylemiş.
Alacakları tarafından falan.
Buse sen Seydi Karabacak'ta da konuştun duvarı ören ustayla. Şimdi duvarı ören usta da diyor ki ben diyor hani e, Hamdi Bey'le bu iş için diyor anlaştım diyor. Fakat şöyle bir şey soruyor, diyor ki oğlana, yani evin oğluna Tahsin'e, baban nerede? O da demiş ki kredi borcundan cezaevinde. Şimdi bu da başka bir anlatım hikaye yani.
İlk defa duyuyorum.
Me evet Mehmet Bey'in kaybıyla ilgili bu da başka bir hikaye.
Mehmet Aydın kaybolduktan sonra yakınları, eşi ve çocuklarından şüphe duyarken dikkat çeken noktalardan biri de evlerinin etrafına duvar örmeleriydi. Haber ekibimiz de duvarı ören Seydi Karabacak'la bir araya geldi.
Biz un üyütmek için Çiçekpınar Değirmeni'ne gitmiştik. Orada Hamdi Hoca vardı. O tanıştırdı. Onunla gittik. Evin duvarına baktık. Buralar yapılacak denildi.
Kim dedi size oraya duvar örüleceğini?
Tahsin.
Kaç günde yaptınız duvarı?
Bir haftada yedi gün falan. Beton attık. Betonun üzerine tuğlayla duvar yaptık. Bir buçuk metre falan vardı. Koyunu vardı onun orada. Traktörü vardı. Üç dört tane köpek vardı. Orada bir babasının söz konusu olmadı. Sadece cezaevinde denildi.
Duvarı örmesi için aracı olan Hamdi isimli kişiyle ilgili tuhaf bulduğu ayrıntılardan da bahsediyor Seydi Karabacak.
O evle bağlantısı neydi Hamdi Bey'in?
Her gün veya gün aşırı saat dört beş gibi gelip gidiyordu.
Eve.
Evet. Paramı da o ödedi. O tanıştırdı. Baba gibiydi. Ona abi falan filan diyordu Tahsin. Ama öbür kaybolan arkadaşı asla görmedim yani.
Seydi Karabacak, ortadan kaybolan Mehmet Aydın hakkında oğlunun kendisine bambaşka bir açıklama yaptığını söylüyor.
Tahsin'in babası, yani bizim şu an kayıp olarak aradığımız Mehmet Aydın'ı hiç gördünüz mü?
Görmedim ablacığım.
Tahsin'e sorduğunuzda size ne söyledi?
İşte cezaevinde diye söyledi. Biz de zaten oralı olmadık öyle deyince. Bir hafta sonra karakol komutanı geldi, polisler geldi. Beni götürdüler. Ben onun kaybolduğunu o anda anladım zaten. Onlara sordum, öyle anladım.
Babasının neden cezaevine girdiğini söyledi mi Tahsin?
Bana borç taktı gitti. İşte şöyle böyle diye konuşuluyordu yani.
Kredi borçlarından dolayı mı cezaevine girdi?
Evet.
Bu kişiye de onu, onu söylemişler.
Müge Hanım, burada açıklama yapayım mı?
Buyurun.
Şimdi ben biliyorum, bekar hayatı yaşıyorum. Benim Şarkaraç'ta herkes bilir, isteyen de bağlansın. Hatta gidip geldiğim lokantadaki de işte herkes bağlanabilir. Ben evde yemek yemiyordum hiçbir zaman. Öğle ve akşam yemeklerini ben sürekli ilçedeki lokantada yerim. Beni Karaağaç'ta herkes bilir. Bana dediler ki nasıl olsa inşaat yapılıyor. Burada Hüseyin var, o zaman kendileri var. Ustayı bu Seyit geldi. İnşaatta çalışıyor. Akşam yemek, yani öğle ve akşam yemekler ne dedi? Karaağaç'a gitme. Ha, nasıl olsa biz yemeği yapıyoruz. Karaağaç'a gideceğine biz de gel. Yemeği beraber yiyelim. Hem de inşaatın gidişine bak dedi.
Hı.
Olan bu. Böyle apuk supuk laflar konuşuyor. Seyit dediğin adam güvenilmez biri zaten, bunu biliyorlar. Bana borcu var. Ben listelerimi gitmiş değilim, arşivimde var.
Siz şimdi onun hangi lafına bozuldunuz?
Hayır yani şüpheliydi. Nasıl bir şüphe varmış?
Böyle bir saçmalık mı olur ya?
E şüpheliydi demesinin nedeni sizin de ta Almanyalardan aranıp gelin ifade verin denmesin, denmenizi aynı.
Müge Hanım o konuda değil.
Aynı mantık yani sonuçta.
Yani tamam onu biz biliyoruz zaten canım.
Farklı bir mantık değil.
Olay şu.
E tamam da tamam da yani devletin görevlileri de insanlardan farklı düşünmüyorlar.
Ben size geçende de anlattım. Şa- Tahsin'le benim zaten bir samimiyetim var. Benim yanımda selektörü işletiyor ha. Her gün sık sık gelip gittiği biri.
Ya iyi de beyefendi, iyi de beyefendi. Şimdi benim yanımda da kaç kişi var, beraber çalışma arkadaşım var da kimsenin de evine gidip akşam yemeğini, sabah yemeğini falan yemiyorum yani.
Hı hı hı.
Hani çok ihtiyacım olursa
Hayır, onlar oraya gideceğine buraya gel, ev yemeği ye, hem de inşaatın gidişini bir gör, bize fikir ver, ustaya bir şey söyle, bu senin adamın dedi.
Hani bir gün gidilir, iki gün.
beyefendi olmaz köylük yerde. Gerçi köyde de olmaz, şehirde de olmaz, olmaz.
Niye Hamdi Bey'den sürekli bilgi alıyor bunlar ya? Niye sizden sürekli bilgi alıyor bunlar?
Yine aynı şey söylüyorum. Ya ben Tahsin'le biz iç içeyiz, beraberiz sürekli.
Niye bilgi alıyorlar? Ben bu konuyu çok merak ediyorum ya.
Niye anlamıyorsunuz siz? Anlaşılmayacak tarafı var mı?
Var.
Müge Hanım, ben bir şey söyleyeceğim ya.
Yok.
Var.
Hiç alakası yok.
Valla ben size söylüyorum, ben çocukluğumda çok gitmişimdir Çatalca'ya.
Benim işim Müge Hanım, benim işim yüzde doksan kadınlarla ilgili zaten. Bir sürü kadın gelir gider bizim işimize.
Söylüyorum hatta Babanakkaş köyüne mesela, herkes Babanakkaş, hayır Babanakkaş falan değilim ama yani Çatalca'da orada vallahi akrabamız işte oradan e, biriyle evlenmiş. Ben de çocukken giderdim. O köy ekmeğini yiyemezdim. Bakkaldan ekmek isterdim. Daha evvel de söyledim. Ee, oradaki yani normal yaşı başı almış kadınlar bile bakkala gitmezlerdi. Kahvenin önünden geçiliyormuş diye. Şimdi bak Çatalca dersin. Trakya köylüsü ki hani böyle kaçın göçünde yaşanmadığı e, nispeten bir coğrafyadır.
Bir coğrafya, evet.
Oradan bakkalın önünden geçmezlerdi. Beni de tek başına bırakmazlardı. Ben gideceğim, koşacağım, geleceğim, alacağım, bırakmıyorlardı. Ondan sonra ben de o ekmekten yemek istemedim. Şimdi de o ekmeklere bayılıyoruz olsa olsa da yesek diye de.
Burada yanlış.
Yani şimdi, <clears throat> şimdi sizin orada yani o köyü bu köyü yok. Ben hep bunu söylüyorum. Memleketin her yeri aynı kardeşim. Memleketin her yeri bizim için aynı. Öyle köylük yerde sor bakalım bu adamlara. Kocası evden kaybolmuş adam. Ee, sen de öyle gideceğim, bunlar da öğle yemeği yiyeceksin. Akşam yemeği yiyeceksin. Onlar da akşam işte gözetliyorlar, bakıyorlar ne yapıyorsun ne diyorsun diye. Bakarlar. Ya bakmasalar iyi olur ama bakarlar.
Müge Hanım burada bir
Ondan sonra suç olur.
Konuşurlar.
yanlışı da düzeltmek istiyorum.
Dedikodusunu da yaparlar. Bilmiyorum yalanım varsa ya da yalanım demiyorum, yanlışım varsa siz düzeltin.
Doğrudur. Doğrudur Müge Hanım.
Ben kendi yaşadığımı biliyorum. Hani hayatımda üç kere gitmişim oraya da, yani dört kere değil ama çocukken. Var mı yanlışım?
Yok Müge Hanım.
Para verdi diyor, bu yanlıştır. Bana beş yüz milyon borcu vardı. Onu kurtarmak için yaptım, yine söylüyorum.
Ama para verme meselesinde değiliz. Orada diyor ki şüpheliydi bana göre adamın gitmesi gelmesi. O bile demiş ki ne alaka, niye bu adam bunlarla beraber? Şimdi siz değirmeninizi işletiyor diye çocuk değirmen miydi?
Hayır, selektörden sorumluydu. Müşteri geldiğinde ben ona telefon ediyorum.
Ne demek selektör?
Tohumu ilaçlama, arıtma tesisi var.
Tarlaya tohum ekiliyor ya, buğday, arpa, yonca her neyse.
Hı hı.
Onların bakımını yapıyordu. Zaten kendisi elektrik teknisyeni.
<coughs> Ya ben bir tek araba selektörünü bildiğim için o yüzden.
Kim elektrik teknisyeniydi?
Hayır, hayır, hayır. Öyle değil.
Kim?
Arıtma tesisi diyelim.
Tahsin mi teknisyen?
Ee,
Tahsin mi elektrik teknisyeniymiş?
öyle söyledi bana. Ben dedi iki yıllık mezunum dedi.
Amcam elektrik teknisyeniydi ya. Amcam elektrik teknisyeni.
Hayır, Isparta iki yıllık bitirdim dedi bana ya.
Hiçbir duymadım.
Bilgisayar bitirdi.
Bilgisayar okudu o.
Bilgisayar.
Elektronikten anlıyor.
Hayır, amcam elektrik teknisyeniydi ve Müge Hanım elektrik teknisyeniydin amcam ama hiç belgelerinden falan eser yok.
O yönüyle de benim için çok ideal bir tipti. Çünkü hele e, tesiste iyi dedim ya, tesiste bir sorun olursa sen bunları halledersin.
Bir adam döner de işini yapar.
Hem bu konuda da işime yararsın. Yani böyle bir ilişkimiz vardı.
Şimdi Müge Hanım, müsaade varsa duvar konusuna geleceğim de
Ne?
Hı hı.
evin cephesi yola sıfır zaten.
Doğru. Öyle öyle.
Yani gelecek adam penceresine gelip rahatlıkla tık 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 çık dışarı diyebilir.
E bir kapıda dışarı bakıyor zaten. Orası duvarın içinde değil.
Evet. Evin bir kapısı da dışarıya bakıyor.
Niyetini bozsa her şeyi yapar.
Yani Buse Hanım çıksın. Hani e,
Yani ev e, tamamen o duvarların
yola sıfır hocam.
Hayır hayır hocam.
ortasında kalmıyor.
Hayır kalmıyor.
Hayır hocam.
Bir
Şu
Yola sıfır.
bölümü, bir duvarı
şekilde.
Yola sıfır.
e, yola cephe.
Evet yola ev.
Evin dışı, evet.
E ne demek istiyorsunuz yani?
Sadece havluyu kapatıyor yaptıkları yer.
Buse ne demek istiyorsunuz?
Havluyu.
Buse orada.
Allah Allah.
Havluyu.
Buse Hanım şu kapıdan dışarıya çıkabilir mi?
Evet.
Çıkıp sola dönsün.
Hayır ama benim mevzum o değil yani.
Köyün içine giriyoruz zaten.
Benim mevzum siz de bu adamın kaybından o sırada şüphelenmediniz mi? Diyorsunuz ki ben öğretmenlik yaptım. Yani siz devletin e, kadrolu öğretmeni miydiniz?
Evet tabii ki canım.
Milli eğitime bağlı. Yoksa dışarıdan öğretmenlik mi yaptınız?
Bilgi veririm ben size, asasla bazı kişilerin ismini vermeyeyim. Ben tabii esas öğretmenim.
Ya isim verecek bir şey yok beyefendi.
Adıyaman Gölbaşı İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlik yaptım. Tevfik Göksu'nun ve kardeş Ali'nin de öğretmeniyim. İsterse bağlansınlar.
Ay ondan bahsetmiyorum ben.
Yani ben esas öğretmenim.
Tamam yani devletin kadrolu öğretmeniydiniz.
Elbette.
Tamam ya öğretmenlikten mi emekli oldunuz?
Hayır. Ben beş yıl görev yaptım. Ondan sonra yurt dışına çıktım. Eşim tıp fakültesinde, Ahın Tekniğin tıp fakültesinde öğretim üyesiydi. O yüzden dolayı evlilik dolayısıyla gittim. Hatta ben parantez içinde bir laf ettim orada. Yani ithal damat ve gelin olayları.
Evet ithal damat dediniz, ben çok onu anlayamadım.
Çok ilginç bir olay bunlar dedim. Çünkü ben bazı şeyleri yaşadım, gördüğüm olaylar var. Bu konunun da
Yani siz orada e, kalabilmek için tanımadığınız bir kadınla mı evlendiniz?
yok, alakası yok.
Ha, neyse.
Şimdi amcam Burdur'da başhekimdi. Sayın milletvekilimiz de bu eşimin o zaman e, ekinciler vardı milletvekili olarak.
Neyse dur onu sonra konuşuruz. Yani şunun için soruyorum. Yani siz de sonuçta lisede lisede öğretmenlik yapabilecek yaptığım bir durumdasınız.
Biz onlar, onlar yaptığım dönemde evet son sene.
Şimdi illaki köy hayatını bilmek için köyde yaşamaya gerek yok. Yani bunu kitap okuyarak da öğrenebilirsiniz. Çok bununla ilgili çok şahane kitaplar yazan yazarlarımız var. Biz de yani köy, köy, köyde yaşayıp öğrenmedik köy yaşamını. Okuyoruz. Şimdi siz de burayı biliyorsunuz. Yani siz de bu köyün Kocası evden kaybolmuş bir kadının e, evine giden bir adamı çok rahat kabullenmeyeceğini bilme, bilmeniz gerekirdi.
Ben evine gidip sürekli durmuyorum ki. Hangi gün gi- girmişim o şekilde?
E, her gün yemeğe gidiyor geliyor.
Gittim. Ya bu inşaat sırasında olan bir şey. Benim o eve gittiğimde hepsinde Tahsin'in haberi vardı.
Ama Hamdi Bey yani iyi de şimdi benim evimin inşaatında da hani işçinin dışında başka bir adam geliyorsa e kimse kusura bakmasın bana ilgisi olduğu için geliyordur.
Ama benim ev...
Yoksa benim evimdeki inşaatın başında niye dursun elin adamı?
Müge Hanım bakın.